Yaren'i çağırmak istiyorum. Ne haber?
İyi yavrum. Evet. Yaren'le
Ne yapsın işte.
seanslarımız <laughs> başlamıştır, bir çağır sen. <laughs>
Hep öyle değil mi?
Öyle yavrum, dönüp dolaşıp başa sarıyoruz be.
En son ne zaman bir...
Ne yaptın sen Bilek?
Ne yaptım canım benim?
Olmadı. Bu senin gittiğini biliyor musun?
Nasıl olmadı? Evet, Buse gitmiş. Buse'yi çağırdım ben. İlkten Buse yoktu.
Buse evden gitmiş.
Neden?
Yani önce biz öyle düşünüyoruz tabii. Buse de bizimle konuşmadan çıkıp gittiği için.
Hı hı.
Kızlar olarak şöyle düşündük.
Hı.
Ee, önce bu tatlı olayı can sıktı. Senin bu kesene bereket falan demen. Tatlısını yiyip. Sen onun o tatlısı yiyip kimin gönderdiğini bilip mi yedin?
Yok canım, bilmiyordum.
Burak yiyordu. Burak biliyordu ama değil mi kimden geldiğini?
So Burak'ın bildiğini bilmiyorum.
Burak'a sorar mısın? Burak sen biliyor muydun?
Tamam. Bunu sorarım.
Bile bile mi bana uzattın?
Sonra soyunma odasına girdim. Baktım Luka ile Sedat oturuyor. Luka tatlıyor. Ben de yiyorum. Sedat dedi ki nereden aldın? Dedim kanka Burak verdi. Sedat da dedi ki Rotinda göndermiş.
Yemiş bulundun.
E yemiş bunu, ne yapayım ya?
Ama Burak burada önemli. Burak eğer onun Rotina'nın gönderdiğini bilip de sana ye kanka ben zaten sevmiyorum diyorsa burada da sıkıntı ararım abi.
Hmm.
Ben derdim ki eğer biliyor olsam derdim ki yavrum hani istersen ye ama Rotina'nı sen bilirsin.
Ben ama kötü niyetli olduğunu düşünmüyorum. Ama kanka bu Rotinda'nın haberin olsun. Hani sonra
Ki ben duyunca da derdim al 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 derdim yani.
doğru, mantıklı.
Ki sen de al kanka yemem derdin. Ben öyle düşünmek istiyorum.
Aynen. Olmaz, olmaz yani.
Sonra bir kesesen, kesenize bereket dedin ya, kesesine bereket arkadaşın falan dedin. Bir o, iki de
Kesesine bereket dedim. Hani ne diyeyim abi, kusayım mı?
Tansu'ya işte ikimiz de siyah giymişiz falan.
Ayıp yani.
Bu şaka. Hani daha ne?
O şaka değil. O şaka değil. Siz siz şimdi dün e, bir olay açıldı.
İroni mi?
O olmayacak bir şeyi konuştuk madem.
Okey. Tamam.
İkimiz de belirttik. Zaten arkadaş olduğumuzu cümle alem biliyor. Sıkıntı yok buraya kadar.
Hı hı. Eyvallah.
İkimiz de olmayacağını söylüyoruz.
Tamam.
Benim zaten Buse, Buse'ye karşı hislerim olduğu biliniyor.
Heh, kalbin dolu, kalbi dolu diyorum ben de bileğin.
Zaten Buse'ye karşı his, hislerimin olduğu biliniyor.
Üst üste geldi ve ben bunu patavatsızlık olarak adlandırdım.
Tamam. Bekle. Buraya kadar her şey doğru.
Evet.
Bundan sonrasında ee, konuyu kapatıyoruz. Bu böyle, bu böyle. Olacak iş değil, çarçurt bilmem ne.
Bu iki üç gün konuşulacak ama aşikar.
Er, ertesi gün sabah Günaydın V T R'sinde Tansu veriliyor.
Neden?
Ben de olayı T'ye alıyorum. Aa siyah giymişiz diyorum. Olayı T'ye alabilmek mi önemli yoksa ta, Tansu'ya saygısızlık saygısızlık yapmak mı?
Bak. Okey, burada haklısın.
Geçin abi. Ne abi, Tansu'ya tavır mı alacağım bu saatten sonra?
Buse, Buse takım, bu, Tansu'nun dediklerinin hepsini biliyor musun?
Ne dedi?
İşte zaten kalmış şurada bilmem kaç gün.
Hı.
Ama Tansu kendini izah edemediğini söyledi ya, o anlamda söylemediğini söyledi ya kızcağız.
E yavrum o zaman bir şey olduğunda, bir şey olduğunda ben de ama ben bunu size izah ettim.
Kızcağız. Hı. Hayatım herkes senin gibi, herkes senin gibi ama iyi anlatamıyor olabilir derdini, kendini.
Bu şekilde deyip kenara çekileyim. Ben de iyi anlatamıyorum ki.
Yok yok sen çok iyisin. Sen çok iyisin.
Abi yok ben de çok iyi değilim yani.
Vallahi çok iyisin.
İç, iş diyeceğim de hastayım.
Yok. Şimdi onu da... <laughs>
Heh, ondan sonra ee, bu şey Tansu çok mahalli konuştuğu için.
Hı. Ve Tansu bu senin şeyler yani biliyorsun.
Tamam da abi kız zaten kız zaten sıvamış, anladın mı?
Her şeyi paylaşıyorlar. Hı, okey.
Kız çok güzel tohumları ekmiş.
Hı.
Dedim ki sen çok mahalli konuşmuşsun. Tatlıyı ağzımıza vermişsin. E biz de konuşacağız dedim yani. Ama ben öyle demek istemedim. Ama ben hayır diyorum. Neden? E ben de e, gerçekten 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 istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum diyordum yani. O zaman da kimse inanmıyordu. Beş gün konuşuldu.
Doğru.
Dillere sakız oldu. Sen bir de bu kadar cümleyle bu kadar mal vermişken olmaz. Buse takılmayan bir kız böyle şeylere. Ama siz daha dün e, ufak ufak böyle toparlayıp da hani tatlı toparlama değil, insanlık olarak toparlama.
Dün ne? Toparlama falan yok. Ben bunu sordum. Senin niyetin ne dedim. Arkadaş, arkadaş olarak mı dedim?
Arkadaşlık ol arkadaşlık değil de insanlık diye adlandırayım ben.
Hı. Hı. Tamam.
Ee, insanlık olarak oturup da sohbet edebilecek kıvama da yeni gelmişken
Peki, peki e, çekip gitme gibi bir tavrı neden gösterdi? Bana karşı bir hissi olmayan ve her seferinde hissinin olmadığını ve benden soğuduğunu ve bitirdiğini söyleyen bir insan.
abi hissi var, hissi var. Bilmiyor musun? Buse evde uyuyor.
Bu böyle bir makara, böyle bir makaraya nasıl kendini şey yaptı?
Buse evde uyuyor.
Evde mi? Gelmedi mi bilerek?
E, hayır. E, bir kızlar evinde de iki sohbet ettikten sonra kafayı böyle koyuyor uyuyor.
Kızlar evinde mi?
Buse, Buse uyanmıyor. Çünkü konuşmaya da şey yapıyor, çekiniyor. Biz onu didikleyeceğiz ya.
Hı. Şu an mı?
Şu an değil, genel olarak.
Tamam. Şu an ama yok değil mi?
Ya bak. Şu an Buse evden gitti abi.
Allah.
Eşyalarını topladı gitti.
O kadar yani.
Aynen. Kıyafeti mayafeti yok. Sen aklını başına al, öyle şakalar da yapma.
Şaka yapmadım ki.